Hi everybody, welcome back to Mamun's Reaction. Here we go with another Turkish military video. Someone suggested this video and find this very interesting. So I didn't watch this video yet, so hopefully this will be enjoyable and fun with this video. So I know you watch lots of video and valuable video, and I will keep continue making these videos, and hopefully I will watch all of this Turkish video. I am very hard fan of Turkish military. So if you know most and beautiful and most cool video, and let me know in the comment section. I'll try my best to react on those videos. So guys, let's start, let's enjoy this video. Before starting, if you are new to my channel, don't forget to subscribe, hit the bell button. So guys, let's start.
Ama biri aramızdan belki şehit olan olur. Oğlum bir bakarsın haberleri çıkar. Şimdi
Wow, he's a great hero.
Biz Selçuk'u tabuta sığmayan şehit diye geçiyor. Gerçekten tabuta sığmadı.
Ne diyor Akif? Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Oldukça yürekler.
Selçuk çok sevilen bir çocuktu. Mesela çocuklar hani bizim Ümraniye biraz sıkıntılıydı.
That's the real hero.
Selçuk son durağa çıktığı zaman bir son durağımız vardır meşhur. En az 50-60 kişi peşine takılırdı. Ondan sonra o gece eve gitmese bile Selçuk abinin yanındayım ya da Selçuk'un yanına kimse arayıp sormazdı. Yani öyle bir mahallede de güven vardı. Elhamdülillah.
Alhamdulillah.
2015'te dağların temizlenmesi, Hakkari, Yüksekova oralardaydı. Ondan sonra işte Kasım ayında geldi. Bir iki ay durdu durmadı. Tekrar şeye gitti, Diyarbakır'a gitti, Hendek operasyonlarına. Gider gelir, reis bak anaların duası kabul olur. Dua et ben şehit olayım. Bir gün ben de kızdım. Dedim Selçuk kalk git yanımdan dedim.
He's so happy.
Delirdin mi, saçmalama, ben buna nasıl dua edeyim dedim.
Kimden ne istiyorsun sen? O dedi reis dedi, bak dedi ben bu kapıdan çıktım dedi. Bana dedi bir araba çarptı dedi ya da dedi kör kurşun. Ben dedi öldüm dedi. E dedi beni mezara koymayacağım, toprağa koymayacağım mı? Koyacağım. Bu sefer gelip dedi düşüneceğim. İşte sorgu sual melaikeleri geldi mi? İşte kabir azabı var mı? İlk gecesi nasıl geçiyor? Ama dedi bak dedi eğer dedi ben şehit olursam dedi. Benim dedi kanım yere damlar damlamaz dedi. Beni dedi Peygamber Efendimiz karşılayacak dedi. İster et ister etme dedi. Kardeşiyle mesajlaşıyorlar. Kardeşi diyor ki başkan diyor bugün diyor 8 şehit verdik diyor. Diyor ki vatan sağ olsun. Sen ölürsen diyor vatan sağ olsun. Ben ölürsem vatan sağ olsun. Soyumuz kurusun ama vatan sağ olsun.
What a motivation! The spirit! Salute guys, this is great, this is great. Oh.
Sabah 6'yı 18 geçe mesaj attı.
That's a great speed.
Reisim Allah kabul etsin. Seninkini de kuzum dedim. Selçuk operasyondayken çocuklar hiç uyumazdı. Her an böyle telefon yanımda, balkonda öyle böyle. Ama o ara sanki böyle Diyarbakır'a gidiyorum dediği zaman hani sanki böyle bana bir şey oldu yani. Bu sefer çok farklıydı. Tedirgindim hep böyle ayak üstünde. Ondan sonra namazımı kıldım. Selçuk'un yatağına yattım. Uyuyakalmış. Selçuk'u rüyamda gördüm. Tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber dedi. Biraz sesi kalındı. Ben fırladım. Hemen mesaj attım. Kuzum dedim, rüyamda seni gördüm. Annem iyi misin dedim. Baktım ses soluk çıkmadı. İletim raporu da gelmedi. Ondan sonra tam saat 7.30. Selçuk da o anda yaralanıyor zaten.
Cevap gelmeyince aradım. Baktım telefon tamamen kapalı. Sonra içeri geçtim, televizyonu açtım. Baktım altyazı geçiyor. Diyarbakır'da işte çok büyük çatışma. 13 asker yaralı, biri yoğun bakımda. Rabbim dedim anasına babasına bağışlasın dedim. Bu sefer daha tedirgin oldum ulaşamayınca. Saat başı arıyorum. Ama ulaşamıyorum. İçimde bir sıkıntı var. Ulaşamadıkça daha kötü oluyorum. Kapı çaldı. Ondan sonra kapıyı açtım. Baktım hemşire, doktor işte. Askerler, polisler, komutanlar falan. Selçuk Paker dedi. Annesiyim dedim. Ondan sonra komutanım dedim ben Selçuk'a ulaşamıyorum dedim. Şehit mi yaralı mı? Zaten anlıyorsunuz onu. Müsaade ederseniz dedi bir içeri girebilir miyiz dedi. Tabii dedim, buyurun dedim. İçeri girdiler böyle, ben oturdum, bir yanımda hemşire bir yanımda doktor. Dedim ki bakıyor yüzüme yani hani onlar için de zor o haberi verebilmek. Dedim ki komutanım Allah rızası için hani ben her şeye hazırlıklıyım dedim. Dedi ki biz buraya gelene kadar dedi Sevgi anne dedi 10 dakika kalaya kadar dedi yaralıydı dedi ama dedi biraz önce dedi haberini aldık dedi şehit oldu dedi.
This is good.
O anda akşam ezanları okunmaya başladı. Ellerimi açtım. Rabbim dedim sana hamdolsun. Çok istiyordum kuzum dedim, içtim şöyle şöyle.
Bordo bereliydim, bozkurt yeleliydim, gönlü yaralı şehidim, şehitlere selam eyle. Bordo bere şehitlere selam
Şimdi şeye bak ya. Bu bandazar. Burada kaçıncı günümüz oluyor?
Really?
Sıfırdan al, sıfırdan al, sıfırdan al, sıfırdan al.
Çocuklar Doğukan Tazegül'ün babası. Selçuk'un arkadaşı o da. Özel kuvvetlerden.
Allah rahmet eylesin.
Doğukan Tazegül de çok mükemmel bir çocuk. Rabbim şehadetini kabul etsin. Ailede çok inançlı, çok Allah razı olsun. Hep şükrederler. 20 gün var aralarında Selçuk.
Gençliğini Çanakkale'ye verenlere, Hazreti Ali'ye, Efendimizin emaneti Hüseyin'e.
De aldı ve ben onlarla da aynı şeyi konuşuyorum. Biz Selçuk'u tabuta sığmayan şehit diye geçiyor. Gerçekten tabuta sığmadı. Özel yapıldı tabutu.
Bordo bere
Toprağa sığdıramadık. Ayaklarını kardeşi kıvırarak koydu.
yeleliydim, gönlü Yaralı şehit.
O dedi reis dedi, o para çok güzel bir yere gidiyor dedi. Ben dedi şimdi buradan çıkıyorum dedi, Sevgi Parkı'ndan çocukları topluyorum dedi. Camiye gidiyoruz dedi. Oradan dedi çıkıp dedi ne istiyorlarsa alıyorum, mektebe çıkıyoruz. Risale-i Nur okuyoruz, Kur'an'ımızı okuyoruz, sohbet ediyoruz. Hep işi gençlerleydi. Gençler onun göz bebeğiydi. Onlara çok şey yapardı, üzerine düşerdi. Yani davamıza derdi, İnşallah tek bir genç kalmayana kadar devam edeceğiz. Mesela Selçuk sporcuydu, çok güzel yemek yerdi. Ertesi gün bakardım, yemiyor yani, çatalla böyle yavaş yavaş. Selçuk arıyor, bir şey mi oldu annem? Yok reis yok, nefsimi terbiye ediyorum. Diyarbakır'da olsun, Hakkari'de olsun, çatışırken bile hep mahallede gençleri arar. Oğlum bak namazınızı bırakmayın, oğlum bak imanınızı kurtarın. Yani üzerinden mermiler geçerken bile bu yolda gidiyordu. Çok şükür elhamdülillah. Rabbim şehadetini kabul etsin.
Biriniz kolundan, biriniz bacağından tutun. Öyle olursa ben hareket edemem oğlum.
Come on, yeah. Come on. Oh, come on.
Bırak lan başı. Oğlum ayrıl nasıl yapayım senle lan? Bak bırakıyorum bırak.
Tamam daha gel.
Ne yapıyorsun ya?
Wow, that's good.
Risale-i Nur okurdu. Hatta bir gün şöyle bir şey oldu. Selçuk'tan sonra bir genç ulaştı bize. Çocuk Risale-i Nur'ları merak ediyor. 16-17 yaşlarında Selçuk'a yazıyor. Diyor ki abi diyor okuduğunuz kırmızı kitaplar ne diyor. O da işte biraz anlatıyor. Bu sefer mesajlaşıyorlar, konuşuyor. Aynı zamanda da Selçuk şeyde, Yüksekova'da. Çocuğa diyor ki paşam diyor, sen diyor bana diyor bir açık adresini gönderir misin falan. Ne yapacaksın abi? Olur belki oralara yolum düşerse hani seni ziyaret ederim diyor. Ondan sonra tamam abi diyor. Çocuk açık adresini gönderiyor. Selçuk Risale-i Nur külliyatı alıyor. Onu paketliyor. Çocuğa gönderiyor. Çocuk akşam geliyor. Annesi diyor ki oğlum diyor sana diyor bir paket geldi diyor. Allah Allah diyor, ne paketi diyor. Bir açıyor ki işte üstüne gönderen Selçuk Paker Risale-i Nur külliyatı. Çok düşkündü, çok okurdu. Evde de var hatta burada okuduğu Risale-i Nur'ları.
Çok şükür. İnşallah benim sizlerden de ricam, Nur talebelerinden, Selçuk'un bıraktığı yerden sizler devam edin. Gerçekten sokaklar çok kötü. Onun da dediği gibi imanlarını kurtarsınlar. Sizlerden de tek isteğim bu. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Bordo bereliydim, bozkurt yeleliydim, gönlü yaralı şehidim, şehitlere selam eyle. Bordo bereliydim, bozkurt yeleliydim, gönlü yaralı şehidim, şehitlere selam.
So it was a very interesting and enjoyable video, and it's pathetic and spiritual video. I love this video. I love this video. Love his spirit and his relatives' spirit and his sacrifices. I love this video and hope you enjoyed my reaction. If you enjoyed my reaction, don't forget to share with your video and love your country, love your peoples, spread loves, spread love, spread peace, spread peace. So guys, see you soon in the next video. Assalamu alaikum.